Luli.
Bana bir hikaye anlat. Ron küvette. Şuna bakar mısınız? Küvette su sıçratan da kim öyle? Ron küvette oyun oynuyor. Ve yanında 4 ördek bulunuyor. Birincisinin sırtını temizler ve ikincisinin kanatlarını siler. Üçüncünün tüylerini temizler. Bak! Ve dördüncünün de ayaklarını siler. Siz de bakmak istiyor musunuz? Küvetin kenarından. Ron ve ördekleri su sıçratır. 4 ördek de heyecanlanır. Birincinin sırtını durular ve ikincinin tüylerini kurular. Üçüncünün kuyruğunu durular. Bak! Ve dördüncünün de ayaklarını kurular. Siz de gelip bakın. Merak ediyorsanız Ron küvetten çıktı. Ve onun gibi temiz olan 4 ördek mutlu bir şekilde vakvaklar. Bir daha. Bana bir hikaye anlat. Şuna bakar mısınız? Küvette su sıçratan da kim öyle? Ron küvette oyun oynuyor. Ve yanında 4 ördek bulunuyor. Birincisinin sırtını temizler ve ikincisinin kanatlarını siler.
Üçüncünün tüylerini temizler. Bak! Ve dördüncünün de ayaklarını siler. Siz de bakmak istiyor musunuz? Küvetin kenarından. Ron ve ördekleri su sıçratır. Dört ördek de heyecanlanır. Birincinin sırtını durular ve ikincinin tüylerini kurular. Üçüncünün kuyruğunu durular. Bak! Ve dördüncünün de ayaklarını kurular. Siz de gelip bakın. Merak ediyorsanız Ron küvetten çıktı. Ve onun gibi temiz olan dört ördek mutlu bir şekilde vakvaklar. Son.